Hulusi, anneciğim ne yapıyorsun?
Kayacağım
Nereye geldin böyle sen?
parka.
Evet, çok güzel bir parka geldik arkadaşlar. Hadi başla bakalım Hulusi. İlk önce büyük kaydıraktan kayacak. Kay bakalım anneciğim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kay hadi. Ay yavaş annem. Bırak.
Kolumu kıracaktım.
Ay yavaş ol. Hoppa.
Şimdi buradan çıkabileceğim mi?
Çıkabilir misin?
Evet.
Hadi çık bakalım o zaman. Ama yavaş ol. Tamam mı?
Yanılacağım.
Bakalım arkadaşlar çıkabilecek mi Hulusi?
Çıkacağım bence arkadaşlar. Çıkanlar like atsın. Çıkanlar çıkmayanlar
Çıkamazsan atmasınlar değil mi?
evet çıkmış. Ben çıkamazsa şöyle yapsınlar.
Tamam hadi.
Ben de çıkacağım. Tamam anne.
Hadi, hadi Hulusi. Evet Hulusi çıktı mı? Bakalım, dikkat et anneciğim. Evet çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım Hulusi gel. Gel bakalım. Bir sefer de bu küçük kaydıraktan kay. Hoppa.
Buradan çıkacağım.
Çık hadi, buradan kolay çıkarsın bence.
Evet. Hoppa.
Oo.
Çıkmayanlar like atmasın. Çıkanlar like atsın. Şöyle.
Hadi çık anneciğim.
Çıkacağım hocam. Gel dön anne, bu sayılmaz.
Hadi bakalım.
Haydi.
Aa, Hulusi küçük kaydıraktan çıkamıyor.
Aa, bu sayılmaz.
Aa.
Sayılmaz. Şimdi en 1, 2, 3.
Oo çıktı. Aferin Hulusi. Ay çıkamıyor mu? Aa arkadaşlar çıkamıyor Hulusi. Aa.
Geldin anne, geldin.
<laughs>
Anne, anne, anne. 1, 2, 3.
Hoppa, çık hadi bir sefer. Yoruldun ama biliyor musun? Aa, çıkamadı Hulusi.
Anne.
Gel anneciğim şuradan çık o zaman gel. Gel çık bakalım. Gel gel.
Şuradan çıkacağım.
Tünele gel.
Şuradan çıkacağım.
Gel buraya gel. Hulusi buraya gel. Gel.
Ah.
Oo Hulusi rahat burası.
Like, like, like. Like, like, like.
Hadi gel anneciğim bir de buradan kay. Bakalım Hulusi'ye. Oh, Hulusi çıktı. Kay anneciğim buradan da. Hoppa.
Anne.
Evet anneciğim bak burada ne var?
Aa, sayılar. Bu bir, bu iki, bu üç. Dört mü?
Bakalım evet sayılar var.
Dört yok.
Rakamlar da var.
Evet.
Çık bakalım hadi anneciğim.
Çıkar. Bir de şuradan kayayım.
Hoppa.
Bir.
Kay hadi.
Anne.
Hulusi burada ne var bak gel anneciğim buraya gel.
Döndürme şeyi. Sen döndür anne. Di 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 di. Di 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 di. Di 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 di.
Hoppa Hulusi deniyor arkadaşlar.
Anne çok hızlı olsun.
Döndüremiyorum ki ama.
Dur anne, ben kendim de.